Gidiyorum ve uzun bir süre geri dönmeyeceğim. Sana ne kadar değer verdiğimi unutma. Umarım hayatın boyunca seni hak eden biriyle mutlu olursun. Gidiyor. Onu bir daha göremeyeceğim. Benim yüzümden mi? Keşke hiç söylemeseydim.
Eda arıyor. Efendim Eda'cığım.
Aslı. Ya Aslı ben çok kötüyüm.
Ne oldu Eda? Ağlıyor musun sen?
Ya ben hiç iyi değilim. Neredesin sen?
Volkan'la birlikteyim. Kulüpten çıktık şimdi.
O zaman bize gelebilir misin? Abim getirir seni.
Ne oldu?
Şimdi abim yanında, anlatamam.
Tamam sen sakin ol. Biz geliyoruz şimdi eve.
Tamam, bekliyorum.
Aslı? Ne oldu Eda? Neden ağlıyor?
Ya bilmiyorum, morali çok bozuk.
Babamla mı alakalı acaba? Gerçi onunla ilgili her şeyi öğrendi.
Sanırım başka bir şey var. Eve gitsek iyi olacak.
Tamam, hemen gidelim. Aslı, daha iyi misin?
İyiyim.
Bu halde bile Eda'yı kırmadın.
Olur mu öyle şey? Hem onu görmek bana da iyi gelir.
Umarım.
Ben telefona bakıp hemen geliyorum. Efendim?
Aslı, canım iyi misin?
İyiyim.
Neredesin peki?
Volkanlara geldim şimdi.
Ee, Volkanlara mı geldin? İyi. Volkan'ın yanında olması iyi tabii.
Gördün değil mi yaşadıklarımı?
Gördüm canım, gördüm. Aslı, ben bu kızdan çok fena korkmaya başladım. Tam bir şeytan. Lütfen sen de ondan uzak dur.
Burak nerede? Hala onun yanında mı?
Hayır, senden sonra o da çıktı. Aslı asıl bomba başka. Burak'ın annesi de geldi.
Ne? Emin misin?
Evet. Sen bana bir kere gazetede göstermiştin ya. İşte o kadın, eminim.
Biraz daha geç çıksam yakalanıyormuşum. Yok, ben aldım ağzımın payını.
Aslı, biliyorsun ben hayalperestimdir ama artık senle Burak'ı ben bile hayal edemiyorum arkadaşım.
Neyse, kapatmam lazım. İçeri gidiyorum ben.
Tamam canım, üzme kendini.
Eda odasındaymış.
Tamam ben gideyim. Ama yalnız konuşsam daha iyi.
Aa, doğru, haklısın.
Eda, iyi misin?
Hiç iyi değilim.
Ne oldu?
Barış mesaj attı. İngiltere'ye gidiyormuş. Ne zaman döneceği belli de değil. Artık hayatımda olmayacak.
Canım, üzme kendini bu kadar. Ya böyle olması belki senin için daha iyi olur. Yani onu gördükçe daha fazla üzülüp daha çok kırılacaktın. Uzakta olması belki unutmana yardım eder. Eda'cığım biliyorum vazgeçmen kolay olmayacak. Ama çaba göstermen lazım. Bunu şimdi görmen daha iyi oldu senin için. Yaşadıklarını arkanda bırakıp önüne bakman lazım.
Nasıl yapacağım bunu?
Sen hiçbir şey yapmayacaksın. Sadece kalbinden, beyninden olumsuz bütün düşünceleri sil ve bazı şeyleri zorlamayı bırak. Senin olan zaten sana gelecektir. Bak göreceksin. Hiç beklemediğin bir anda gerçek aşk seni bulacak.
Umarım. Teşekkür ederim Aslı, iyi ki varsın. Ya sen bana çok iyi geliyorsun. Ben sen olmasan ne yapardım?
Lütfen kendini daha fazla üzme, tamam mı?
Tamam. Ama sen de biraz daha kal. Olur mu? Lütfen.